Arş-ı Ala ile tanıştınız. Tek tek girmeye hak kazandınız. Bu kutsal yolda bu verilen görevle her daim yürek birliğini bozmayacaksınız. Bu yürek birliği bozulduğu an bilin ki araya istenmeyeni sokarsınız. Size düşen ve sizden gelecek olan her daim sağındakini ve solundakini koruyacaksın. Her daim. Kalp ödevidir bu. Öyle ezbere söylenerek olmuyor. Yanındakinin canını kendi canından öte tutacaksın. Her daim onun sevdiği senin sevdiğinden önce olacak. Titreyecek yürek, canı yanmasın diye, acımasın diye. Böyle bu düsturda devam edildiği müddetçe ne sana ne de size hiçbir şekilde zarar veren bir şey yaklaşamaz. Halkayı sık tutacaksınız. Aradan girilmeyecek. Yüce bileceksin. Dost dediğini yüce bileceksin. Buralara kolay gelinmiyor. Bari zorlukları aştın kalmayı bilin. Bari yandınız tekrar küllerden doğmayı bilin. Bırakılmayacak. Eller birbirinden ayrılmayacak. Kardeş sözüdür. Yanındaki emanettir. Bugün de, bu ulu günde sizlerden istenilen bu görev bilinciyle hep birlikte olacaksınız. Birlikte yürüyeceksiniz. Saflar sıkı oldu mu kimse düşemez. Ayrılındığında da tekrar bir araya gelinmez. Cananı can bileceksin. Bu yolu kutsal eyleyeceksin. Varıldığında çocuklarınız olacak sizlerin. Evlatlarınız olacak. Büyüttüğünüz. Sofralarınız olacak sizin. Doyurduğunuz. Size verilmiş, dağıtılmak üzere bekletilen emanetleriniz olacak, saklayacaksınız. Tek tek zamanı geldiğinde sahibine vereceksiniz.
Öyle kolay değil. Meseleniz şimdi başladı. Birlik meselesi. Bizlik meselesi. Kalben söz birliği etmeniz gerekiyor. Tuttuğunuzda da emin olun. Daha da yükseleceksiniz. Bozmadığınızda, benlikleri araya sokmadığınızda, siz artık dünyaya hükmedeceksiniz. Bir kere bunu hissetmelisiniz. Damarlarındaki kan bu şekilde akacak ve tüm benliğini sarılacak. Her yaşayan, yaşama geriliği gösterene kan verecek, kan, kan verecek. Yani can. Ezbere olmuyor bunlar. Belki de yeni zamanın sahabeleri tekrar diriliyor. Ömer'i ile Ayşe'siyle tekrar canlandırılıyor. Ama olacak. Olduğunda da hepinizin yaşadığı kutsal zaferlerde şunu diyeceksiniz. İnanması bile güzeldi. Hele ki yaşaması yaşatmaya döndü, yaşatmaya. Gaye budur. Yaşatacak canlar ilelebet ayrılmayacaklar. Bunun sözüyle bir araya geldiniz. Varsa yaydırılacak, yoksa oluşturulacak. Hepsinde bilginiz var. Kolaydan olmasını istiyorsan gerçekten emin olacaksın. Gerçekten emin. Olduğunda da şefaatinle her yere gidileceğini bileceksin. Şefaatinle. Benim değil senin. Senin şefaatinle. Yol açmaktır şefaat. Şefaatçi olmak yol açandır. Yollar açılacak. Aydınlanacak. Herkesin geçebileceği şekilde de genişleyecek bu yollar. Ama yanındakiyle olacak. Yanındakiyle. Bu zamanın en büyük yanlışlığı anlatılıyor. Herkesin zorladığı durum. Ben ne olacak? Burada kaybettiler. Dostla olacak. Şimdi dost meclisine döndü. Bu dost meclisi tüm dünyaya hükümdar ilan edildi. Ayrılırsan olmayacak.